Yeni bir klozet arızasındayım. Ustamız klozeti yere beyaz fayans yapıştırıcıyla yapıştırmış. Normalde beyaz silikonla yere tutturması gerekirken, sabitlemesi gerekirken beyaz fayans yapıştırıcıyla yapıştırdığı için hem sökmek güçleşiyor hem de çok dikkatli çalışılması gerekiyor. Ustamızın klozet bağlantısını yaparken yaptığı işçiliği görüyorsunuz. Bu şekil yapıp fayanstaki işçiliği böyle bağlantıyı yapıp klozetle arkadaki görüntüyü kapatmış.